Herkese iyi günler ve iyi tatiller diliyorum. Evet, ekranda gördüğünüz Türkmen kardeşlerimizin bağımsızlık bayrağı. Kuzey Irak'ta biliyorsunuz e, Türkmen kardeşlerimiz, soydaşlarımızın yaşadığı, e, yıllardır yaşadığı e, acıları, zulmü görüyoruz, biliyoruz. E, hatta ilk olarak e, Kuzey Irak'ta Türkmenlerin olduğunu ben e, daha ortaokul, lise çağlarımda e, fark etmiştim. Çünkü e, Saddam Hüseyin'in e, o bölgedeki Türkmenlere yönelik yapmış olduğu kimyasal silah saldırısı dünyada da ses getirmişti. Maalesef dünyanın birçok yerinde Türkler, Müslümanlar, birçok e, toplum, bunu belli bir kitleyle sınırlamak istemiyorum. Güçlü zalimlerin e, e, maalesef e, eziyetleriyle e, hayatlarını sürdürüyor bu dünyada. Gücü olan her alanda e, Batı istediği gibi istediği yerde at koşturup istediğini yaparken aynı şekilde siyasetçiler, politikacılar dünyanın her yerinde. Maalesef o gücü sadece kendilerine e, yönelik kullanıyorlar. Ne adaletten bahsedebiliyoruz bugün dünyada. Bugün dünya gerçekten geldiği noktaya baktığımızda cehennemden farksız. Tabii ki dünyanın adaletinden veya e, daha başka e, konulardan bahsetmek istemiyorum. Ama e, sonuç itibariyle geçen hafta hatırlayacak olursak, belki hatırlanmayacak bile, hatta çok ses de duyulmadı. E, birkaç medya, e, sosyal medya e, kullanıcısı tarafından e, ve birkaç televizyonda haber olarak geçti. E, maalesef geçen hafta hatırlayacaksanız duyanlar olmuştur. iki yüz insan, iki yüz can, iki yüz soydaşımız, iki yüz Türkmen e, terör örgütleri tarafından, IŞİD, DAEŞ tarafından katledildi. Biliyorsunuz bölge zaten o kadar karışık ki e, gerçekten bizim de huzurumuzu yıllardır kaçırdığını biliyoruz. Türkmen kardeşlerimiz bu anlamda e, gerçekten çok e, güçlü bir toplum. Yıllardır orada mücadele ediyorlar, ayakta kalıyorlar, ayaktalar ve e, bizim önderimiz Atatürk, onların da tabii ki önderi, çünkü soydaşız. Atatürk'ün bir Yörük Türk'ü olduğunu da düşünecek olursak Atatürk'ü önderleri olarak kabul ediyorlar. Bu hepimizin ortak paydası noktası. E, Türkmenler bölgedeki ne Araplardan ne e, Fars kültüründen ne Kürt kültüründen ne de diğer kültürlerden etkilenmemiş, kendini olabildiğince korumaya çalışmış. Kendi işlerinde gerçekten çok e, demokratik, cumhuriyetçi, ilime bilime, hatta kadının e, daima önde olmasına e, destek vermiş bir toplum. Ve maalesef geçen hafta biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi iki yüz can, iki yüz insan idam edildiği söyleniyor.
E, bölgeden demek ki tam anlamıyla doğru haberler de gelmiyor. Alamıyoruz. Net haberler doğrudan kastımız. E, umuyoruz ki e, burada da bir an önce Türkmen kardeşlerimiz huzura e, kavuşur. Neden buna, bunları anlatıyorum? Ben payıma düşen e, taraftan bahsetmek istiyorum. Kusura bakmayın, özür dilerim. Sizleri dolar e, yorumuyla bu ekrana çalışmaya, çekmeye çalıştım ama e, maalesef e, ben yıllardır Türkmen e, cephesini, Türkmen e, siyasetçilerini, politikacılarını, oradaki büyük Türkmen düşünürlerini takip ediyorum, takip etmeye çalışıyorum. E, gerçekten yıllardır acılar çekiyorlar, sıkıntıları var. Ve geçen hafta ortasında on dokuz yaşında çok e, genç bir gazeteci kardeşimiz Reşat Salih'i e, Telafer'in Sesi gazetesinden e, bu videoyu çekmiş ve gönderdi. Gerçekten ben çok etkilendim. E, hala katliamlar devam ediyor. Umarız ki e, bir şekilde burada e, huzur, mutluluk gelir ama Orta Doğu belki de dinlerin ilk çıktığı andan itibaren maalesef e, huzur bulmayan bir bölge. E, tabii insan hayatını düşününce e, ve bugünkü zalimleri düşününce e, insan hayatı belki yıllardır e, ömrü uzuyor. Yani yetmiş seksen yıl. Belki önümüzdeki yüz yıllar içinde iki yüz üç yüz yıla kadar belki insanlar yaşayabilecek. Ama sonuçta ölüm var. Ve bu zalimler yaptıkları zalimlikle kalacaklar. Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi ben Reşat Salih kardeşimizin o otuz saniyelik videosunu lütfen dinlemenizi istiyorum. Elimizden geldiğince de duyurmaya çalışalım.
Bir Irak Türk'ü, Kerküklü birisi olarak Türkmen yurdu Telafer'de iki yüz Türkmen'in idam edilmesinden sonra en başta Türk medyası, Türk siyasetçileri ve Türk halkının çoğunun bu olayları umursaması bizi gayet üzmektedir. Ben ve benim gibi düşünen bir sürü Türkmen genci, arkamda gördüğünüz bu bayrak ve elimdeki şu bayrak için canını, malını, kanını, her şeyini feda etmekten asla çekinmeyecektir. Bakın Türk kardeşlerim, bizler sizin soyunuzdan geliyoruz. Size yalvarıyorum, ne olur ne olur Türkmenleri görmezden gelmeyin.
Tabii ki Türkiye'nin yardımları oluyor. Yani e, öyle veya açıktan veya gizliden mutlaka yardımlar oluyor. E, ama tabii ki hiçbir şey yapamıyorsak dua etmemiz gerekir veya en azından olabildiğince dünyada sesini duyurmamız gerekir. Bu bizim soydaşlarımız olduğu için bundan bahsediyoruz ama Türk milleti gerçekten e, fedakar. Türk milleti bu anlamda duygusal ama e, son yıllarda gerçekten birbirimize çok acımasızca davranıyoruz. Bunları yapanlar da politikacılar. Maalesef biz birisi ne olursa olsun aşureyiz. Yani e, hangi dinden, ırktan olursak olalım. Bu e, ülkenin birliği için varız. Geleceğimiz, çocuklarımız için varız. Ama lütfen e, olabildiğince sesimizi duyurmaya çalışalım. Yapabileceğimiz çok şey var. Ve tabii Yine önderimiz Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Diyor ki önderimiz, Toroslara çıkın bir bakın. Nerede kara bir yörük çadırı görürseniz, dumanı da tutuyorsa dünyada hiçbir güç bizi asla yenemez. Evet. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Görüşmek dileğiyle.